Evet, bak. Sizin bulunduğunuz kırmızı var ya, önünüzdeki voleybol çizgisi. Bak şurada. Size de yakın olan. 3-5 metre. Bak sizin de orada. Eğildi. Sonra tekrar geldi. Eğilme uyuma. Evet, evet, bravo.
Hale Bostancı ben. Yani spor salonlarının böyle fahiş rakamlarda olduğu bir dönemde böyle bir imkan sağlanması bence çok güzel zaten. Eğleniyoruz, kilo veriyoruz, sıkılaşıyoruz. Onun yanında sosyalleşiyoruz. Bana iyi geliyor, hepimize iyi geliyor diye düşünüyorum.
Ben Nehir Kayışoğlu.
Kursa katılıyorsunuz.
Evet, kursa katılmaya başladım. Evet, yeni başladım ben de. Ya daha önce de yapıyordum spor aslında ama bunu da öğrenince katılmak istedim. Hem psikolojik hem sosyal hem fiziksel açıdan gerçekten faydası olan bir kurs. Hem sosyalleşiyoruz hem sağlıklı yaş almak adına gerçekten faydalı bir kurs oldu bizim için.
Merhaba, ben sosyolog uzman eğitimci Suna Tunay. Aslında ben buraya mutlu olmak için geliyorum. Evet, sağlıklı yaşamak için spor hayatımın her alanında mutlaka var. Ama mutlu anne, mutlu aile demek, mutlu anne, mutlu çocuklar demek, mutlu anne, mutlu toplum demek. Aslında mutlu olmak için geliyorum. Günlük elektriğimi, stresimi atabilmek için geliyorum. Evet, diğer arkadaşlarımın da söylediği gibi sosyalleşebilmek için geliyorum. Bu arada da sporumu yapıyorum. Keyifli bir şekilde evime gidiyorum. En iyi şekilde bizimle empati kurabildiğinden dolayı derdimizi çok daha iyi anlatabiliyoruz. Yani ne istiyoruz? Hani lep demeden leblebiyi anlayan aslında bir başkanımız var. Bu anlamda da çok şanslı taraftayız. Şanslı illerden, ilçelerden bir tanesiyiz aslında. Ne istersek sadece söyleyin ve gerisi zaten imkanlar doğrultusunda bizim önümüze sunuluyor. Bu anlamda da pozitif ayrımcılık, evet hani kadınlara ne kadar pozitif ayrımcılık yapılması gerekebilir? Aslında yapılmasın, eşit olunsun. Benim derdim her zaman bu olmuştur. Eşit olunsun. Bizler güçlü varlıklarız. Bizler beşiği sallayan eliz. Çünkü derler ki beşiği sallayan el dünyayı yöneten eldir. O yüzden bizim herhangi bir pozitif ayrımcılığa ihtiyacımız yok. Ancak şu var, başkanımız sayesinde birçok şeyi halledebiliyoruz. Bunun da farkındayız.
Merhaba, ismim Muhammet Oğuzhan Öztaş. Belediyede spor ve bilgisayar kurslarına bakıyorum. Bu Sağlıklı Yaşam İçin Harekete Geç kursunu da bir 8 yıldır bir proje olarak kendim yürütüyorum belediye adına. Yaptığımız kurslarda işte çeşitli faydalarını gördüğümüzü biliyorum. Tabii bundan da yararlanmak isteyen kursiyerler duyup kurslarımıza katılıyorlar. Kilo vermeden ziyade daha çok kas yapısını arttırmak, insanların ömrüne birazcık daha Uzun yaşayabilmesi için, daha güzel, daha rahat bir hayat yaşayabilmesi için onlara kuvvet aşılıyoruz. İşte sporu önemini anlatıyoruz. Yürüyüşün, koşunun, hareketlerin. Biz burada ne yapıyoruz? Öncelikli olarak ısınma, egzersiz, hemen ardından kuvvet, kuvvetin ardından da günün öneminde ne varsa, örnek veriyorum koşuysa koşu, yürüyüşse yürüyüş, onu yapıyoruz. Sonra kursu kapatıyoruz. Çok kapsamlı bir kurs. Yani pilates gibi ya da diğer kurs dalları gibi değil. Her şeyin içinde bulundu. Yani kafamız esiyor, burada voleybol oynuyoruz. Yani burada önemli olan sadece dediğim gibi kilo vermek değil. Burada beraber gülüyoruz, eğleniyoruz. Bunlar da işin pozitif psikolojik kısmı. Birinci grubumuzda işte 35 kişi vardı bugün. Normalde 41-42 kişiydik. İkinci grubumuz var. Onlarla beraber yani 80 üstünde kursiyerimiz var. Aktif devam eden. Çocukları olan, okula gidenler için bir grubumuz 10 ile 11 arası. Öğleden sonra daha müsait olanlar da 2 ile 3 arası. Senenin başında ve senenin sonunda başvuru yapabilirler. Örnek veriyorum, Haziran gibi başvuru yapabilirler yaz için. Eylül gibi başvurabilirler. Ekim'den Aralık'a, Ocağa kadar kayıt olabilmeleri için. Bir de Ocak'ta başvurup ikinci dönem için katılabilirler. Yaş sınırımızla alakalı şunu söyleyeyim. Başlangıç yaşı 18 yaş yetişkin, 50 yaş arası kursiyerlerimize yardımcı oluyoruz.